Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğan turşusu yapacağız. Ee, soğan turşusunun çok faydalı olduğunu duydum. Onun için bağışıklık sistemini de kuvvetlendiriyormuş. Onun için bugün turşusunu yapacağız. Ee, şimdi öncelikle iki kilo mor soğan aldım. Mor soğanlarımızı öncelikle soyuyoruz.
Şimdi soğanlarımızı soyduk. Soğanlarımızı soyduktan sonra ortadan ikiye bölüyoruz. Piyazlık olarak doğruyoruz. Çok ince doğramıyoruz. Yarım santim eninde.
Soğanlarımızı dolduruyoruz. Dibine biraz kişniş attık. Şimdi dolduruyorum. Biraz döküldü. Onları da alalım. Arasına biraz kişniş atıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Kişniş de çok faydalı. Biraz yerleştiriyoruz.
Şimdi üzerine biraz daha kişniş atalım. Evet. Şimdi üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz atıyoruz. Ee, bir kiloluk bir kiloluk kavanoz için bir yemek kaşığı tuz yeterli oluyor. Şöyle attık. Şimdi üzerine sirkemizi dolduracağız. Şimdi tamamdır. Güzelce yerleştiriyoruz. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayacağız. Buna e, buna üzüm sirkesi koydum. Buna da elma sirkesi koyacağım. Diğer kavanozuma da. İkisi de güzel oluyor. Fark etmiyor. Eksiğini de üzüm sirkesiyle tamamlayabiliriz. Şimdi turşularımızın ağzını kapatacağız. Kapatıyoruz. Şimdi bu turşumuzun ağzını kapattıktan sonra ertesi güne de olur. Bir hafta sonra da yiyebilirsiniz. Ee, çabuk olan bir turşudur. Dolapta bekletiyoruz. Hazırdır. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, soğan turşumuz hazır. Şimdiden afiyet olsun yapacak olanlara. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.